Herkese merhaba, ben Osman. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için sosis balondan kuğu şekli nasıl yapılır bunu öğretmeye çalışacağım. Daha önce ben bir tane yapmıştım. Şu şekilde göz detayına kadar işledim. Gayet tatlı oldu. Önden ve arkadan şu şekilde gözüküyor. Şimdi bu kuğu şeklini nasıl yaptım? Hemen açıklama kısmına geçmek istiyorum. Herkese iyi seyirler. Kuğu şeklini yapmak için hemen ben pembe renkli bir sosis balon buldum ve bir de pompa şişirmeye başlıyorum. Tabii ki kuğuda da tamamen şişirmememiz gerekiyor balonumuzu. Birazcık boşluk bırakmamız gerekiyor. Çünkü o burun kısmını oluşturuyor. Ben hemen başlıyorum. Evet, gayet iyi oldu. Hemen bağlıyorum. Bağlama kısmını zaten öğretmiştim. Şu şekilde iki parmak geçiriyoruz ve bağlıyoruz. Son kısmını da göstereyim arkadaşlar. Burası zaten kuğunun burun kısmı olduğu için birazcık boşluk bıraktık. Hatta şöyle biraz daha aşağıya yapabiliriz havayı. Çünkü boğum yapacağımız için gerekli. Burada ilk başta yapmamız gereken çok küçük bir top. Yani iki parmak boyunda bir top yapıyoruz. Ben şöyle yapayım. Şöyle çok küçük olması iyidir. Daha sonra şu şekilde yaklaşık 4, 8, 12 parmak balonun sonundan boşluk bırakarak kıvırıyoruz. Ben şöyle kıvırayım. Daha sonra başta yaptığımız bu küçük topla o kıvırdığımız yeri birleştiriyoruz. Bakın şu şekilde ara kısmını birleştirdiğimiz zaman döndürmemiz yeterlidir. Burada ilk başta gövde kısmını yapmamız gerekiyor. Gövde kısmını şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle tam ortasından çekiyoruz. Yani bu simit kısmının ortasını buluyoruz. Ve birbirine tekrar birleştirip kıvırıyoruz. Şöyle ben kıvırdım. Hatta bir kere daha kıvırayım. Bunlardan bir tanesi diğerine göre birazcık daha büyük olacaktır. Yani küçük olanı büyük olanın arasında geçiriyorsunuz. Ben şöyle geçireyim. Evet, neredeyse gövde kısmı tamamdır. Şimdi geldik baş kısmını yapmaya. Baş kısmını yapmak da aslında çok basit. Burada iki parmağımızı kullanacağız. İşaret ve orta parmağımızı şu şekilde burnundan tutuyoruz ve kıvırıyoruz. Bakın şöyle kıvırdıktan sonra buralara elinizle bastırıyorsunuz ve havanın buralara gitmesini sağlıyorsunuz. Aslında bu şeklin oluşmasını sağlıyor havaları bu şekilde hareket ettirmek. Ben hemen şöyle bastırayım. Bıraktığımız zaman zaten kuğu gibi oluyor. Burada yapmamız gereken bu ara kısmına bu baş kısmını geçirmek. Onu da şöyle yapalım.
Evet. Şu şekilde harika bir kuğu oluyor. Tabii ki daha sonra göz yapabilirsiniz. Benim kalemim burada. Şimdi yapıp da vaktinizi almayayım. Siz istediğiniz şekilde göz ve kaş, kiprik yapabilirsiniz. Daha güzel duracaktır arkadaşlar. Sağdan ve soldan da şu şekilde gözüküyor. Evet, bu tarz içeriklerden daha fazla istiyorsanız aşağı kısımdan beğenip takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.